Yamaç sen ne istiyorsun anneanne?
Mısır.
Mısır istiyor anneannesinden. Anneannesi de onun istediğini yapmaz mı? Hemen yapar.
Hey hey hey.
Hemen hemen hemen. Mısırlarımızı koyduk. Sıvı yağsını, tuzunu. Şimdi patlatalım. Torunların mısırını yerken biz de Neşkom'la tostlarımızı yeriz.
Ve ben istemiyorum.
Ee, ne yiyeceksin sen?
Ben muz falan yerim istemiyorum. Tebolemlerin şeylerinden bak anne şeker ilacını içmedim ya bugün.
Ha.
Bir yürüyordum kopardım kalbim başladı atmaya.
Yumurta pişireyim sana.
Hayır istemiyorum ya. Yemek de yanın altına.
Hı?
Hayır.
E, kepek ekmeği de vardı biraz.
E, ben aldım ya kocaman.
Hı. E tamam.
Tam burada.
E, o zaman ye biraz yumurta kaynatayım hepten.
Zeytin peynir yerim daha anne bir şey.
Ha, tost yapmayayım o zaman, senin de canın çekmesin.
Bana hayır sen tu ben canım çekmiyor tost.
Hayır.
Anneciğim. Ay ya.
Neşkom rejime başladı.
Ay. Ben anne ben kimseyi suçluyorum.
Sağlık yönünden. Neşkom'la bir kahvaltı ederiz şimdi. Mısırları patlatalım.
Neşkom sadece dikkat etmeye çalışıyor. Çünkü şeker olacak.
Neşkom yediklerine içtiklerine dikkat ediyor. Şey neymiş insülin?
İnsülin direnci.
İnsülin direnci Neşko'nun şeker hastası olacak diye yediklerine dikkat etmesi gerekiyor.
Bundan sonrası da diyabet iki.
Ondan istemiyor. Etsin. Hatta doktor şeker ilacı vermiş ona. Normale dönerse kesecek ilacı.
Evet.
Neye koyacağız Neşko mısırları da burada o şeylere mi? Anneanne gelmiş benden mısır istiyor.
Buna koyalım mı?
Olur. Olur olur. Kuruysa olur.
Kuru.
Aha.
Yıkandı ya.
Tamam. Anneannesinin canları onlar be.
Patlatıyorsun ya onları.
Evet. Akşam için Neşkom yemeğim var. Bak şimdi <laughs> Neşko da planlar. <laughs> Gidecek gibime duruyor. Bak.
Tutabilir miyim bilmiyorum.
Abo! Ay! Neşko ne oldu bile?
Çok koymuşum.
Evet, tencereyi ufak seçtim. Anam! Dur bakalım nereye kadar gidecek. <laughs> Heh.
Tamam kapat bence.
Bez al bez. Bez al, elini yakma, bez al.
Nerede bezler?
O dışarıda.
Baba anacığım ya.
Eh, tencere seçimini yanlış yaptık bu sefer. Mısırı hem az koyacaktım sözde.
Az ama
Benim azım bu kadar.
seviyorlar.
Yamaç bana diyor sen git.
<laughs> Anneannesinin de keyifleri yerinde onlar. Anneannesi ona ne dediğini yapıyor.
Abla da kalacakmış.
Ee, ikisi, ikisi bende kalacaklar, annelerini yollaylar eve.
Ben gideymişim eve. Ay benim için büyük bir memnuniyet.
<laughs> Senin için ama anneanne için.
Ben var ya arkama bakmadan gidebilirim. Al işte tatil anne.
<laughs> Evet. Değil mi?
Babaannem nasıl yapıyordu bize?
Ee,
Nasıl bakıyormuş be anne bize o?
bence siz bu kadar hırçın değildiniz.
Kibarlaştırıp da söyle.
<laughs> Fena değildiniz yani. Şimdiki çocuklar hiç durmayın eşkom. Sizi ben oturttuğum yerden kalkmazdınız.
Hadi be ya sen
Evet, bir çiçek bir orada asılı hiç mi devrilmez? Öyleydiniz.
Volemle yavaş da devirmiyor anne.
Eminim. <laughs> Oo, maşallah.
İkisi beraber yesinler mi?
Yesinler ya da ayrı ayrı tabaklara koy.
Nereye koyayım onları şimdi anne?
Başka bir tane daha oradan al. Plastiklerden alabilirsin Neşko.
Plastiklerden almasam.
Altta yeşil olabilir. Bak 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 yamaç. Bak bak bak. Ama anam kokusu mu geldi?
Kokusu bana geldi de.
Anneannesi canları onlar. Gelin bakalım nerede yiyeceğiniz? Hı?
Sonra.
Nerede, yerde mi anneanne?
Geldi.
Ee, üşümeyeceğiniz mi orada siz?
Evet.
Heh. Ah güzellerim benim. Yavrularım, battaniye mi yaysam altınıza sizin ben? Burada. Ay güzel olmuş bu. He?
Soğudu.
Soğudu anneannem. Ah canımın canları onlar yavrum. Ne oldu?
Olmaz annem olmaz.
<laughs> Kaldayım ona kalmayın.
Çocuklarım çok öksürüyor.
<laughs> Kaçmak için bahane <laughs> evine.
Yapamam anacığım, gideyim sıcacık evime.
Oo, bu ne soğuk be, girelim o zaman.
Evime gideyim sıcacık.
E burası sıcak değil mi?
Sıcak.
E
Salayım kızanlarımı sıcacık.
kal deyim Neşko'ya da kalmay.
Herkesin odası ayrı. Ben burada yatak aç. Yatak topla. Kızanlarıma bak.
Sen şimdi akşam için kalacağını söyle bana da ben yemek ona göre hazırlayacağım.
Kalmak istemiyorum.
He.
Ama götürmeye de insan bulamıyorum.
<laughs> Ben şimdi kalır, kalırsa yemeğe Neşko'ya göre, çocuklara göre yapacağım.
İşte ben de onun ikilemine düşüyorum.
Kalmazsa dedesinin ikimize ne gerek var fazla bir şey yapma. Oo, oh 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 oh. Bu ne be? Karası sanki ha.
Köye gidecekler bir de.
Nereye gideceğiz köye bu havada? Baksana hava olmuş buz. Dün nasıldı, bugün nasıl? Abo, abo kara kış. Karatı sanki kar.
Evet.
Soğukta.
Hemen kahveleri içeri kaçalım istersen. İçeride de içebiliriz.
Anne sen git kahveni al.
O olur olur. Ben niye?
Ya sen benimle bir mi tutuyorsun?
Evet, ben seni de bir tutayım. Sen içersen ben de içerim burada. Elimde olsa da
Ey.
bir kahve içebiliriz herhalde. Oo, çok soğukmuş be. Vallahi dün bile değildi biz de Edirne'de. İyi yani, Edirne daha soğuk olur ama yok. Normalde. Bugün açtı bir soğuk.
Yarın bundan da soğuk.
Abo.
İpucu. Yarın bundan da soğuk.
Eğer kalacaksan sana pasta yaptıracağım.
İçime çıktı.
<laughs>
<laughs> İçimde çıktı.
Neşko.
Senin şeyin var mı mikserin? Aa mikser var.
Var bende var. Eğer kalacaksan mix mucizeme dayısına pasta. Torunlarıma. Oh.
Ben akşama bir de daha soğuk olacak. Ben de ben nasıl gideceğim?
Hmm.
Eh be.
Oh, burnum dondu.
Çıplak gezmek sanırım.
Yok anam yok. Kahve havası da bitmiş. Neşko çekti kahveyi birden. <laughs>
Dondum be.
Hadi bakalım. Girelim. Ancak bu kadar durabildik. Rekor bu kadar. Kapıyı açsana Neşko. Oh, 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 oh. Sıcacık Allah'ım. Dışarıda kalanlara yardım et, çok soğuk. Abo, donduk donduk. Donduk. Bu ne be? Anam anam anam. Ben şimdi bir şeyler yapayım çocuklara. Neşko'mu tutmazla başlıyorum azıcık torunları görelim diye ama o da istiyor evine gitsin. Buğlem hazırlandı. Eve gidiyor ama gene gelecekler. Tatil artık.
on beş gün.
on beş gün tatil, anneannesine istediği zaman gelebilecek artık evladım. Bir de kar yağarsa gene bak nasıl güzel güzel gelecekler, gene kar yağıyor.
Siz bize.
Ben gelirim bu sefer. Kar yağdı mı dedeni alırım, kar yürüyüşüne çıkarım. Tamam mı? Öyle yapayım bu sefer. Kar yağarsa bu sefer ben geleceğim. Buğleme dedim gelirsiniz kar yağdığına da. O da diyor ki anneanne sen gel.
Buğlem ver bakayım yamacına tam. Ben hiç bak lafı değiştirmişim.
<laughs> Lafı değiştiriyor.
Yamacı tabletini ver.
<laughs> Neşko. <laughs> Ansızın bir gece sürpriz yapabilirim size.
Yarın akşam karlı yazıyor.
Yağsın kar da dedesinle çıkarız biz bu caddede bir yürüyüş yaparız.
Yamaç da gidecek diye fenalık yapmaya başladı.
Tamam gidin. Hadi gelin. Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi güle güle.
İyi geceler.
Annenle bağırmasa sen.
Gene, gene gelin.
Neşe bağırma kızana bak ha.
Gene gelin, tamam mı Yamaç? Hadi bakalım, tamam.
Tamam.
Ha,
Kar yağıyor.
Hadi.
hadi aç.
Yağmıyor.
Kar yağıyor, kar. Yağacak o kar.
Yarın akşam.
Prensesime gene.
Hadi bakalım, iyi geceler.
Hadi bakalım, iyi geceler.
Öptüm sizi.
Buğlem.
Her zaman bekleriz.
Hadi gene gel kızım, hadi bakalım.
Hadi anneanneciğim.
Karne, karne.
Bak anneannenin ve dedenin iyi olduğu bir gün seni bırakacağım, tamam mı?
Tamam mı?
Hadi bakalım ay inşallah.
Hadi bakalım.
Ama Buğlem'i bırak.
Tabletleri unuttum.
Hayır, babana verdim.
Sen de Buğlem'i bırakacaksın değil mi?
Evet, sadece Buğlem'e.
Evet, Buğlem kalacak sade.
Yavaşla değil, sadece Buğlem'e.
Evet. Soda iç. Bu şey torunlardan önce, torunlardan sonra olacak o kadar. Tamam. Yağmur yağıyor galiba. Yağmıyor dedi onlar. Yok yok, kesilmiş. Kar kesilmiş. Yağmur da kesilmiş. Yok.
Oo.
He?
Soğuk be.
Dede başka türlü olsa çıkmaz ama torunları oldu mu geçirmeye çıkar.
Evet.
Oh, oh, oh.
Ama düşersin vallahi orada gözüm önünde.
Felaket soğuk.
Bunu araba nerede ama?
Arabaya koyacak herhalde, arabanın içine.
Nerede araba?
Bu yamacı oturtacaklar arabaya.
He, ben de arabayla mı geldiler diye.
Sana bir kahve ısmarlayayım.
Aman aman.
İstemez misin?
Hadi.
Burada.
Hiçbir şey istemem.
<laughs> İstemezsin değil mi?
Abo. Hadi bakalım.
Hadi gene gelin. Hadi anneannem benim, hadi.
İyi geceler.
Bay bay.
Aman çok soğuk.
Hadi çok soğuk, gene gelin. Hadi benim güzel yavrularım benim. Canlarım onlar.
Ha buna Buğlem'e bak. Buğlem.
Anneannesinin canı. Ah. Yağmur vuruyor telefona da.
Hadi.
Hadi bakalım. Girelim ya. Çok soğuk.
Böyle böyle değil.
Çok soğuk. Çok soğuk. Abo, içerisi sıcacık, ne güzel. Toplamaya başlayalım şimdi. <laughs>
Benim içerisi doldu mu acaba?
Senin şarjı çıkardım. Kendi kim takacağım?
Tamam.
Az benimkisi bitiyor.
Ya yetmiş beş dakika yeter.
Hadi bakalım, şimdi kapatalım artık videomuzu.
Soda var mı ileride?
Var var. Soda var. Var değil mi? Hadi bakalım. Sana soda afiyet olsun.
Kötü. Boz, bozuk bir
Ben de şimdi toparlayayım. Zaten Neşkom topladı onları. Makineye koydu bulaşıkları. Yemeklerim dolaba konacak. Bunlar da soğusun biraz. Şimdi sırayla videolarımızı yapalım.